Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yirmi dört Haziran tarihli analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporunu inceleyeceğiz. Raporumuza göre en yüksek potansiyel getiriler cam, çimento ve enerji sektörlerinde bulunuyor. Cam çimento sektörünün ortalama potansiyel getirisi yüzde otuz sekiz. Şişe'de altmış beş nokta kırk altı, Akçansa'da iki yüz dokuz nokta sıfır altı, Çimsa'da kırk bir nokta on sekiz hedef fiyatları mevcut. Her üç hisse için de güçlü al önerisi bulunuyor. Ortalama potansiyel getiriyi de ekranda görmektesiniz. Enerji sektörüne baktığımızda ortalama yüzde otuz üç getiri potansiyeli bulunduğunu görüyoruz. Galata Wind ve Enerjisa'da güçlü al, Aksa Enerji'de al önerisi bulunuyor. Potansiyel getirilerine baktığımızda Galata Wind'de yüzde kırk beş, Enerjisa'da yüzde otuz iki, Aksen'de yüzde yirmi iki. Saymış olduğumuz sektörler haricinde G Y O sektörünün yüzde yirmi sekiz, holding sektörünün de yüzde yirmi yedi potansiyel getirileri bulunuyor. G Y O sektör içerisindeki hisselerin potansiyel getirileri birbirine yakın gözüküyor. Holding tarafında Alarko Holding ve Sabancı Holding potansiyel getirisiyle dikkat çekiyor. Bankacılık sektörüne döndüğümüzde Yapı Kredi Bankası diğer bankacılık hisselerine göre öne çıkarken sanayi sektöründe de Tüpraş'ın dikkat çektiğini gözlemliyoruz. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuzda en ucuz hisselerde Teknosa, Alarko, Yataş ve Indeks Bilgisayar öne çıkarken en pahalı hisselerde Agesa, Anadolu Hayat, Garanti ve Medical Park dikkat çekmekte. Evet, bu haftalık raporumuzu özetlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.